Just to know what you knew. Restless every time we start locking eyes.
Arkadaşlar herkese selam. Cryptonite kanalına hoş geldiniz. Binance Detaylı Kullanım serisinin ikinci videosu ile karşınızdayım. Bugün bu videoda sizlere limit emrinin nasıl kullanıldığını anlatacağım. Arkadaşlar diğer emirler gibi limit emri de al ve sat kısmından oluşur. İki kademeli bir emirdir. İki aşamadan oluşan bir emirdir. Nasıl kullanırız? Hemen size Bitcoin üzerinden örneklendirerek anlatayım. Şimdi arkadaşlar Bitcoin'in fiyatı şu anda 60.500 dolar. Fakat siz bunun 60.000 dolara kadar geri çekileceğini öngörüyorsunuz veya 59.000 dolara kadar geri çekileceğini öngörüyorsunuz ve buralardan işleme girmek istemiyorsunuz. Fakat bilgisayarın başında da beklemek istemiyorsunuz. Bu gibi durumlarda limit emrini verip hayatınıza devam edebiliyorsunuz. Diyelim ki Bitcoin'i 59.000 dolara kadar çekilmesini öngörüyorsunuz. Buraya 59.000 dolar yazıp buraya da kaç tane Bitcoin almak istediğinizi ya da kaç dolarlık Bitcoin almak istediğinizi yazdıktan sonra başka yapacağınız herhangi bir işlem kalmıyor. Mesela örnek vereyim. Burada benim boşta 1510 dolarım varmış. 59.000 dolardan ben 500 dolarlık Bitcoin almak istiyorum. Burada BTC al dediğim zaman 59.000 dolara geldiğinde BTC 500 dolarlık buraya düşüyor. Açık emirler. Benim burada limit sat emirlerimi de görüyorsunuz zaten. Buraya emir verdiğimiz BTC al dediğimiz zaman limit açık emirlere düşüyor. Bakın görebilirsiniz. BTC USDT limit emri al 59.000 dolardan 0.0084'lük 500 dolarlık Bitcoin. Burada görebiliyorsunuz. İptal etmek istediğiniz zaman buraya iptale tıkladığınızda emir anında iptal ediliyor. Bunun aynı şekilde sat kısmında şu şekilde kullanıyoruz. Diyelim ki elinizde şu anda bir Bitcoin var. Bunu ben size elimde olan bir işlemden anlatayım. Mesela StormX'e bakalım. İptal ettim. Şimdi mesela ben StormX'in 0.091'e kadar gideceğini düşünüyorum. Fakat hedefime ulaşırsa ve ben bilgisayar başında olamazsam, satamazsam diye limit emrini verip bilgisayardan uzaklaşabiliyorum. Sat kısmına geliyoruz arkadaşlar. Limit emrindeyiz.
0.91 yazıyoruz buraya. Hedefimizin olduğu fiyatı. Miktarı istersek elimizle yazabiliriz, istersek burada yüzdeliğini ayarlayarak %25, %50, %75 şeklinde seçerek %100'ünü satmak istiyorum. Stormix sat dediğim zaman 0.091 9 centten 7586 Stormix'imi 690 dolar fiyatına satış emrimi onayla dedim. Limit emri bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki emir türünde görüşmek üzere.